MasterChef'te bu haftanın ikinci elenme adayını takımın kaptanı Semih belirledi. Muratcan ve Eda beşer oy aldılar. Onur'un yaptığı hata neden tüm takımı potaya gönderdi? Bakın bu haftanın ikinci eleme adayını takım kaptanı Semih kim olarak seçti? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi bu hafta mavi takım maalesef ki çok kötü gidiyor. Daha hafta başlamadan önce çok iddialıydılar. Hatta Ezgi güçlü takıma gittiğini söyleyerek güle oynaya gitmişti. Fakat her gün farklı yeniliyorlar. Ve bugüne kadar çıkan tüm elenme adayları tamamen mavi takımdan çıktı. Durum böyle olunca maalesef ki mavi takım biraz karışmış görünüyor. Bugün iki tane isim çok başarısızdı. Birisi Muratcan, diğeri de Eda. Zaten iki gündür doğru düzgün yemek yapamıyorlar. Ve ikisinin yemekleri de geçmedi. Hatta kötü olarak şefler tarafından nitelendirildiler. Durum böyle olunca beş oy Eda'ya, beş oy Muratcan'a atıldı. Semih takımın kaptanı olduğu için seçim kararı Semih'e verildi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.